Gel kuzenim gel. Şu koskoca evde iki tane mutsuz var. <laughs> Biri sensin, öteki de ben.
En acısı ne biliyor musun? Hepsi mutlu taklidi yapıyor. Benden de aynısını yapmamı bekliyorlar. Bu Hakkı denen adama beni versen adam beni bir kaşık suda boğar. Ama Pınar'dan dolayı kabul ediyor işte. Yılmaz Bey, o zaten Hakkı'dan nefret ediyor. Bu insanlar neden böyle yalanla yaşamayı seviyorlar gerçekten? Hiç anlamıyorum.
Sen hayatı seviyorsun değil mi?
Sevgimin bir önemi yok artık. Ne dediysem dinletemedim. Hayat benden vazgeçti. Bu saatten sonra onu bana ne geri getirebilir ki? Kim geri getirebilir? Benim hiçbir umudum yok Ufuk.
Ben kuzenim.
Sen mi?
Sana bir yanlış yaptım demiştim, hatırlıyor musun? O yaptığım yanlış belki de senin için büyük bir doğru olabilir. İster inan ister inanma. Ben istemedim kuzen. Ben istemedim.
Ufuk neyi istemedin?
Ben Pınar'la siz ayrıyken birlikte oldum. Pınar'ın çocuğumuz dediği bebek benim olabilir Ali.
Ne diyorsun Ufuk sen?
Oğlum, hadi yüzükleri takıyoruz.
Evet. Evet. Yüzükler de geldi. Ali nerede?
Geliyor abi.
Adem abi, Ali Bey buraya geldi. Ne yapalım? Tamam Adem abi.
Senin burada ne işin var Ali?
Abi müsaade et lütfen.
Ne var? Niye geldin sen yine?
Sinirlenme abi. Değmez buna.
Ali, bu gitgeller daha ne kadar devam edecek? Ben sana daha dün demedim mi? Bizim bir hayatımız olamaz. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Hayat bir müsaade et anlatacağım. Ben bir şey öğrendim. Pınar beni kandırmış. Bebeğin babası ben olmayabilirmişim.
Ne?
Anlamadım ben. Ben olmayabilirmişim derken?
Bu kız benimle beraberken başkasıyla birlikte olmuş. Yani hayat. Bizim için hala umut var.
Lütfen buradan gider misin Ali? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bıktım artık ben senin bu entrikalı aşk ilişkinden. Her gün macerana başka biri dahil oluyor. Ben bunlardan çok usandım. Bununla baş edemem ben. Lütfen benden seni anlayıp hak vermemi bekleme.
Hayat. Bizim için hala bir umut var diyorum sana.
Kızımı duydun. Çık git bu evden, bir daha da gelme.
Hadi abiciğim, hadi.
Ali! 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 Ali aç gözünü. Ali! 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 Ali aç gözünü Ali! Ali! Ambulans çağırın! Ali ne olur aç gözünü Ali! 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 Ali hadi ne olur Ali! Ali aç ne olur. Ali! Ali!